Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bu bayram sizlere kolay bir tarifim var. Oklava kullanmadan merdane ile ve sadece iki bezeyle kat kat baklava yapalım. Buyurun tarife geçelim. Hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı tereyağını eriterek kullandım. Yarım çay kaşığı kadar tuz, 1 paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı kadar sirke kullanıyorum. Çırpıcıyla şöyle bir karıştıralım ve yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayalım. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bunu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum ve iki bezeye ayırdım. 200 gram kadar buğday nişastası kullanıyoruz arkadaşlar bu tarifte. Evet, ilk bezemi açmaya başlıyorum. Evet, ilk bezemi açtım. Yeterince büyüttükten sonra 2 yemek kaşığı kadar buğday nişastasını üzerine serpiyorum. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yaydıktan sonra hamurumu iki tarafından içe doğru katlıyorum. İçe doğru katladığım kısımların üzerine de bir yemek kaşığı nişasta döküyorum ve elimle yayıyorum her tarafına gelecek şekilde. Evet, tekrar katlıyorum. Her katladığımda mutlaka nişasta serpiyorum. Evet, artık son kez katlıyorum ve ilk bezemi bu şekilde bitirdim.
İkinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. Ve bir kenara bıraktıktan sonra ilk açtığım bezeden tekrar açmaya başlayacağım. Belirttiğim gibi arkadaşlar, bu tarifte mutlaka buğday nişastası kullanmaya çalışalım. Çünkü her iki nişastayı da denedim ama en güzel sonucu buğday nişastasıyla aldım. Hamuru dinlendirmemize hiç gerek yok. Direkt açıyoruz. Çok kolaylıkla açılıyor zaten gördüğünüz gibi. Evet, şimdi açtığım bezelerden bir tanesini aldım. İlk açtığım bezeyi elimle hafifçe büyüterek açmaya başlıyorum. Evet, bu kadar açmamız yeterli. Çok da böyle büyütmemize gerek yok. Bu tarif için şöyle orta boy yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Evet, ilk açtığım bezeyi keserek borcama yerleştiriyorum. Hamurun kenarında kalan parçaları tekrar merdane ile açtım ve tepsiye yerleştiriyorum. Evet, baklavanın orta katına gelecek şekilde bolca fındık içi serpiyorum. Tabi siz dilerseniz fıstık veya ceviz içi de kullanabilirsiniz. İkinci bezemi de aynı şekilde açtıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Evet, artık baklavamı kesmeye başlıyorum. Ben baklava diliminde kesiyorum. Tabi siz dilerseniz kare veya dikdörtgende kesebilirsiniz.
Bu tatlıyı borcamda yaptığımız için fırının en alt katına fırın telini yerleştirdim ve borcamı fırın telinin üzerine koyarak pişirdim. Borcamda genelde altını daha geç pişirdiği için bu şekilde orta katlara yerleştirmeyelim. Fırının en alt katına telini yerleştirdikten sonra telin üzerinde pişirelim. Evet, baklavamı kestikten sonra 200 gram kadar tereyağı ocağa alıyorum ve eridikten sonra mutlaka üzerindeki köpükleri topluyorum. Çünkü baklavamızın üzerinde istemediğimiz bir görüntü oluşturmasın. Evet, bu şekilde topladıktan sonra baklavamın üzerine bir kaşık yardımıyla güzelce her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Evet, tereyağını güzelce gezdirdim. Şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağ şöyle güzelce döküyorum. Tatlımızı 160 derecede ısınan fanlı ayarda çalışan fırına gönderelim. Ortalama 40-45 dakika arası pişirelim. Tabii ki bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Baklavamız piştiği zaman araları kat kat ayrıldığında güzel pişmiş demektir. Baklavamız pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. 2,5 su bardağı şekeri ve 2,5 su bardağı suyu tencereye aldım ve ocağımın altını orta ateşte açtım. Bardak ölçüleri bu arada 200 milim arkadaşlar. Şerbet kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan 10 dakika sonra içine birkaç parça olacak şekilde limon tuzu atıyorum. Bu şekerlenmemesi için. Dilerseniz limon da sıkabilirsiniz. Toplamda 15 dakika kadar şerbetimi pişirdim ve soğumaya bırakıyorum. Evet, baklava fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Baklavamız soğuk, şerbetimiz de soğuk olacak şekilde baklavanın şerbetini veriyorum. Tatlının alt kısmının biraz yumuşak olmasını istiyorsanız şerbetin tamamen soğumasını beklemeyin. Ilıklaştığı zaman şerbetini dökebilirsiniz. Ben şerbetini akşamdan döktüm ve sabah kalktığımda bu şekilde güzelce şerbetini çekmişti. Siz de bir gece mutlaka dinlendirmeye çalışın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın lütfen. Bana yorum yaparak ve tariflerimi paylaşarak da destek olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.